Sıla Şahin ben, eczacıyım. Marmara Üniversitesi'nden mezun oldum. İlko İlaç %100 yerli sermayeli jenerik bir firma. Üretim tesisleri Konya 3. Organize Sanayi Bölgesi'nde yer alıyor. Ar-Ge merkezi Ankara'da, Hacettepe Üniversitesi Beytepe Kampüsü içerisinde bulunuyor. Teknokent'te ve merkez ofiste benim de görev yaptığım merkez ofis İstanbul Sancaktepe'de yer alıyor. Niçin Konya diye genellikle soruyorlar. Sizin de merakınızı gidermek adına söyleyeyim. Türkiye'nin ikinci kuşak eczacılarından Eczacı Mustafa Öncel'in kurmuş olduğu bir şirket İlko İlaç ve kendisi Konya doğumlu olduğu için doğduğu topraklara yatırım yapmak istiyor. Bunun üzerine de Konya'da üretim tesisleri faaliyete geçiyor. Taklite karşı açıkçası biz zaten jenerik bir firmayız. Bu anlamda bizim karşılaştığımız temel problemlerden biri değil diyebilirim taklit anlamında ama yine de kendi şirket bünyemizde tabii ilaçlarımızın ki zaten büyümeye devam ettiğimiz için orijinal ilaç üretimine dair de yine gelecek vadeden bir firma çünkü İlko İlaç. Bu anlamda bir takım altyapı hazırlıklarımız var diyebilirim. Kongrenin katılımı oldukça güzel. Firma yoğunluğu ve eczacıların katılımı oldukça güzel. Bizim standımızda da rağbet fazla. Açıkçası tüm Türkiye'den gelen eczacılar, benim hem meslektaşlarım hem de sektörden insanların firmayı bilmesi, ürünleri ismen bilmesi adına ben çok mutluyum. Çünkü 2 senede biz bu kadar güzel bir yol kat ettik İlko İlaç olarak. Bu anlamda verimli bir toplantı olduğunu düşünüyorum. Kongre programı da oldukça dolu. Güzel, gerçekten katılım da güzel, program da güzel.